Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Bugün e, armut fidanı ağaca dönüşmüş. iki yaşında e, armut nasıl budanır? E, hobi bahçelerinde çok fazla rastladığımız ve e, budamada yanlışlıkları olan, ışık ve hava yönetimi sağlanmadığından e, gerekçe meyve verimi de az. Soruların çoğu şu, e, işte armut ağacım var, e, çok fazla meyve alamıyoruz. Sebeplerinin bir tanesi budama, arkasından besleme. E, sert çekirdekliler arkadaşlar, bu armut da dahil olmak üzere Ekim Kasım gibi yaprak dökümünde budanıp dezenfekte ilaçları sıkılması gerekiyor. E, bu mevsime kalmamaları, ocağın sonuna doğru tarihimiz. Bu sene havada ılıman gidiyor. Dolayısıyla e, şeylerimiz harekete geçmiş. E, yaprak gözeneklerimiz harekete geçmiş. Dolayısıyla acilen budamamız lazım. Geç kalınmış bir budama. Bir başlayalım şuradan, ne yapacağız? Evet. Şimdi şurada çok karışık bir durum var. Buradaki yapacağımız husus şu arkadaşlar. Bakın öncelikle şu e, ana lideri çıkaracağız. Yanında bir tane dal var. onu alacağız. Şeyleri bozmayacağım. Yan dalları bozmayacağım. Çünkü bir hobi e, maksatlı yetiştirilen bir armut. Dolayısıyla yan dalları çok fazla bozmayacağım. Sadece ışık ve hava yönetimini sağlayacağım. Gereksiz dalları kısaltarak e, yolumu hareket edeceğim. Seneye e, tekrar dallarla oynanır. Bu sene biraz meyve versin. Dolayısıyla hobi amaçlı, maksatlı yapılan bir e, şey, e, fidan. Evet. Şimdi ana e, sürgünümüzü keseceğiz. Nereden? Bilezikten arkadaşlar. Bileziği daha önce de anlattım. Bakın yaklaş hocam. Bu çok önemli. Bakın şurada hemen bir tane şey var. E, dalın oluşumunda bir bilezik var. Bunu sıfırından keseceğiz. Buranın yara bağlantısı hızlı olsun diye. Evet. E, ana liderimizi kestik. Şimdi yana giden dalımızın bir tanesinin ortasında bir tane dal var. Arkadaşlar dikkatli seyredin. E, ağaçlarınız düzgün büyüsün. Şimdi şu dal hiçbir şekilde bağımsız. Ama şu içeriden gelen dal, meyve gözenekleri de var ama ben ona bakmaksızın şu bırakacağım dalları tehdit etmemesi için şunu da keseceğim. Nereden? Bilezikten keseceğim hemen. Evet. E, her iki dalımızı kestik. Burayı ne yapacağız arkadaşlar? Büyük bir yara. Kesinlikle aşı macunuyla kırk beş dakika bir saat sonra kapatacağız. Kapatmazsak oradan içeriye doğru çürümeler, bakteri kapacağından dolayı içeriye doğru çürümeler yapar. İki dal aldık. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem arkadaşlar, uzaktan görüntü nasıl yapıldığıyla alakalı fikir edinin. Şimdi bakın, şu ortada bir tane daha dalımız var. Şu gördüğünüz. Hemen şurada E, bırakacağım dalın bir tanesini daha tehdit eden bir dal var. Bunları da alacağım şöyle. Yani şu şekilde. Hocam orada dur. Bakın. Aldım. Çıkardım. Ne yaptım? Şu esas bırakacağım dala artık bir tehdit yok. Şurası bir tehdit. Hemen bunu da alacağım. Şöyle bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi burada olacak olan husus şu. Ee, hiçbir dal birbirine zarar vermemeli. Büyüdüğü eksende başka dallar oluşursa birbirine rekabet eder. Birisi küçük, birisi verimli, birisi verimsiz olur. Şu dalı da çıkaracağım. Ee, evet, ticari maksatlı e, armut ağaçları arkadaşlar farklı budanır. Bu hobicilerde genelde bahçelerde bozuk olan ağaçlarda düzeltme yapılabilmesi için çektiğim bir video. Ve genel maksatlı da e, armut ya da başka e, ağaçların budamanın tek maksadı vardır. Işık ve hava yönetimi. E, hem hastalıklardan e, hem gelecek olan verim ve ağacın oluşmasıyla alakalı e, düzgünlük sağlayabilmek için. Şimdi ne yapacağız? E, gördüğünüz gibi meyve gözenekleri, meyve gözenekleri üstünde sürgünler devam ediyor göğe doğru. Şimdi burada yapacağımız husus şu. Hemen meyve gözeneklerinin üstünden bakın arkadaşlar. Yaklaş hocam. Geriden onu sonra çek. Bakın meyve gözeneklerimiz mevcut. Şimdi ne yapıyorum? Yeni çıkan sürgünü durduracağım. iki ya da üç göz bırakacağım ve dışarı giden gözün üstünden keseceğim. Şöyle bakın, dışarı giden göz. Ne olacak? Bu ağaç dışarıya çalışacak. Şunu da aynı şekilde. Bakın dışarı giden göz. Hemen üstünden aldım. Şöyle. Evet. Dikine giden e, sürgünler alınmalı. Alınmazsa e, bu ağacın e, gidişatını yönlendiremezsiniz. İleride de hasat, ilaçlama, her türlü problem de e, karşı karşıya gelirsiniz arkadaşlar. Anlattığım gibi bunlar kısaltılacak. Evet, armut ağacı budadık arkadaşlar. Ee, buradaki maksadımız şu: hobi bahçelerinde bozuk olan e, ve kontrolü sağlanamayan ağaçlarla, fidanlarla alakalı. Şimdi ne yaptım? İki dal kalmış budamam budanmadığından dolayı ana sürgün devam etmiş. Burada ne yaptım? Ana sürgünü durdurdum. Üstten bir dal daha, e, bir, bir, üç, üç tane daha dal aldım. Altta iki tane dal. Burada dediğim gibi ticari bahçelerde bu budamalar farklı yapılır sevgili arkadaşlar. Ama hobi bahçelerinde sorun olmaz. Işık ve hava yönetimi sağlayabildiğiniz müddetçe e, sorun yaşatmaz. Ne yaptık? Uzanan dalları e, şuradan Gördüğünüz gibi dışa giden e, şeyin üstünden, üç göz üstünden, dışa giden sürgünün üstünden kestik. <coughs> Bu bu kadar basit. Dal dal üstüne gidiyorsa alıyoruz, kurularını temizliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, Ekim Kasım aylarında bu budamalar yapılmalı. Bu aylara bırakılmamalı. Ee, ocağın sonuna doğru eğer hava Şubat'ta çok sert giderse bu kesim noktalarından bu ağaç zarar görür. Ama kesmek zorundayız. Hava çok sıcak gidiyor. Alanya'dayız. Ee, gözler ee, çalışmaya başladı. Budamalarımızı da mecbur yapacağız. Evet arkadaşlar, tarımsal bilgi, e, herhangi kafanıza takılan bir soru, bu sadece bu videoyla alakalı değil. Mesaj yazarsanız cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.